Güzel kısmı bu işin ince iş ve elektromekaniğinde de çok güzel senkron oldu. Aslında elektromekanik ekipmanların çoğu e, oradan en yakın yerden çıkacaklar. O yüzden biraz önce böyle yürüyoruz ama sonra size hemen oradan.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Tamam. Gördüysek sonuçta güzel olur. Evet. Tabii keyifli ve gururlu bir an yaşıyoruz. Ee, yer altında büyük bir emekle yapılan işler bunlar. Ee, hazır burada bu emekçi dostlarımızla bu kaynağı yaparken e, ben e, ne yazık ki geçen hafta sonu kaybettiğimiz maden işçilerimizi burada rahmetle, e, minnetle anıyorum. Ee, başımız sağ olsun milletçe, ailelerine e, derin sabır diliyorum. Allah yardımcıları olsun. Milletçe yanındayız bütün ailelerin. Ee, ben hep söylüyorum, bu tür işlerde gerçekten Allah kazasız, sıkıntısız, belasız ortamları nasip etsin diye. Burada emekçi kardeşlerimizin e, parmağı kanamasın. Yaptığımız işten asla önemli değil bir canın e, kaybolması. O bakımdan o kayıpları yaşandığında insanın e, içi yanıyor. E, o bakımdan hem burada e, iş güvenliğine, işçi güvenliğine e, dikkatle, titizle yaklaşan yüklenicimize, bütün çalışanlarımıza elbette teşekkür ediyoruz ve bütün çalışma ortamlarımızda dikkat etmeye, bu konuda hassas davranmaya gayret ediyoruz. Ee, tabii ki e, bu aktarımımdan sonra e, bir yanıyla da gururla buradayız. Çekmeköy, e, Sancaktepe, Sultanbeyli hattımızda yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Bu hattı yüzde üç dört seviyelerinde devraldık. Ve e, bir kısım şantiye kurulumları, e, bazı şaft e, çalışmaları ve bir kısım tünel çalışmaları vardı. E, Hatta bunlar ne yazık ki durdurulmuştu. Şunu da ifade edelim. Burada bir avans ödemesi olmamasına rağmen yola çıkılmış bir hattı burası. Ee, iyi niyetle yola çıkılmıştı ama tabii geldiğimizde işin durmuş olduğu ve bir kaynağının olmadığını e, tespit ettik. Ve hızlıca burada çalışmaları nasıl başlatılırız diye, başlatırız diye yola çıktık.
e, elde ettiğimiz bir e, kredi imkanı Deutsche Bank'la beraber, sonrasında e, bir bono tahvil ihracıyla beraber önümüzü açtık. Şu an gelinen seviye muhteşem. Çünkü ortada iki buçuk yılı biraz aşan bir emek süreci var. E, ve bu emek sürecinde yüzde altmış beşlik seviyeye geldiğimiz ilk bölüm var. Bu ilk bölümle ilgili hedefimiz e, açıkçası e, iki bin yirmi üçün e, Ağustos Eylül'ü gibi Sancaktepe e, bölgesini e, inşallah Çekmeköy'e bağlamak istiyoruz. Tabii hemen iki bin yirmi dörtte de e, açıkçası son çeyreğine belki kalmadan e, Sultanbeyli'de bu hatta bağlayacak şekilde yolumuza devam etmek istiyoruz. Bu yolculuklar kolay değil. Bahsettiğimiz bu işlerin çok zor işler olduğunu e, ve yani şurada gördüğünüz şu hattın yaklaşık bir kilometresi e, bile büyük rakamlar. Hani telaffuzu bile zor rakamlar. beş yüz altı yüz milyon lirayı geçen maliyetleri e, bulan, yanlış söylemiyorum değil mi rakamları?
kırk milyon euro başkanım.
Yani kırk milyon euro demek yaklaşmışız.
<laughs>
E, biraz daha fazlası var demek ki. Ne yazık ki böyle maliyetlerle yaptığımız işler, bu tür maliyetlerin de finansman modeli bellidir. Yani siz bunu keşke her şeyi direkt kasamızdan yapabilsek ama makul vadelerde borçlanarak şehrin bugününü de kurtararak geleceğe dönük mali düzenlemesiyle kentin yaşatacağı ve elde edeceği kalitesiyle karşılayabileceği bir ödeme takvimini şehrin önüne koymaktır ki bu da on on iki yıl gibi vadelerde borçlanabildiğimiz ölçüde bunların şehirler açısından çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Zira şehrimizde iki bin otuz ve iki bin elli vizyonuyla beraber belirlediğimiz gelecek hedefi bu kentin sekiz yüz sekiz yüz elli kilometre raylı sisteme ulaşmak zorunda olduğu gerçeğidir. Bu bakımdan Sultanbeyli neredeyse İstanbul'umuzun en doğusundaki ilçesi ve kuzeyinde bulunan bu aksı biz ne yapmak istiyoruz? Sultanbeyli vatandaşlarımızı fazla değil elli elli beş dakikada Taksim'e kadar getirmek istiyoruz. Neyle? Raylı sistemle. Çekmeköy'e gelecek, Üsküdar'a geçecek, Yenikapı'ya geçecek ve Taksim'e gidecek. elli elli beş dakikada, elli sekiz dakikada erişebilmesini sağlamak. Bunu yaptığımız takdirde bu kentte kaliteli yaşam mümkün.
E, bu yönüyle e, tam gücümüzle, tam inancımızla yola devam ediyoruz. E, bu hattımızda ilave bir finans kaynağımızla ilgili sürecimiz devam ediyor. Meclis onayımızın çıktığı bir karardı. Şu anda da yine merkezi idarede süreçlerini takip ediyoruz. Umuyorum ki hem oradaki süreçleri hem de kaynak bulma konusundaki kabiliyetlerimizi memleketimiz ve şehrimiz adına ortak kabiliyetlerimizi geliştirerek bu hattı da en doğudaki ilçemizi Sultanbeyli'yi, Sultanbeyli halkını, Sultanbeyli vatandaşlarımızı, hemşerilerimizi, Sancaktepe'li hemşerilerimizi, vatandaşlarımızı bir an önce kentin her noktasına toplu taşımanın en güzeli, en ideali olan raylı sistemle buluşturabilmek. E, bu bugün yaktığımız kıvılcım e, bu tünelin ucundaki ışığın görünmesi anlamına geliyor. E, coşkulu bir şekilde e, iki bin yirmi üçte ve yirmi dörtte hem Sancaktepe hem Sultanbeyli hemşerilerimizi mutlu edeceğimiz günlerde e, ve bu gördüğünüz tünelde bu sefer trenimizle beraber giderek vatandaşlarımızla buluşmak ve birbirimizi kutlamak istiyoruz. Tekrar bu yolculukta hem yol arkadaşlarıma hem yüklenicimize hem bütün emeği geçen herkese, geçmişten bugüne ve yarınlara yürekten teşekkür ediyorum. Engelsiz bir süreçle bu zaman dilimini başarıyla sonuca ulaştıracağımızdan da hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Hayırlı uğurlu olsun bu kaynağımız.
Sağ olun.
Evet. Seneye şey dışında Sultanbeyli'de ona göre hazırlık yapın yani.
Tamamdır.
Tamam başka.